Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber HG2S konseptimizin yeni bir sorusunun çözümüyle birlikteyiz. Bugünkü sorumuzda diziler konusundan sorulabilecek zor tarzda soruları aslında bir soruda toplamak istedik ve diziler konusunda bazı yorumlar yapmak istedik. Öncelikle diziler konusu aslında ÖSYM'nin sorduğu şekilliyle, yani yeni bir herhangi bir formül bilmeden yapabileceğiniz düzeyde sorular. Çünkü dizilerin mantığı çok basit. Aslında dizilerde yaptığımız tek şey örüntü yakalamak. Bu örüntü aritmetik bir örüntü, yani 2, 4, 6, 8 diye artan bir örüntü veya geometrik bir örüntü 2, 4, 8, 16, 32 şeklinde ortak çarpanla artan bir aslında örüntü olabilir. Sadece bu bilgileri bilmek bile birçok soruyu çözdürürken acaba bu bilgileri bilerek yapabileceğimiz ama kafa karıştırmaya da açık olan, yani sizin aslında soru üzerinde yorum yaparken zorlanmanıza sebep olacak tarzda bir soru gelse karşınıza, o soru nasıl olurdu diye düşünüp bu güzel soruyu sizler için yazmış olduk. Gelin dilerseniz vakit kaybetmeden sorumuzun çözümüne geçelim. Diziler konusu anlatılırken dersi kaçıran Yiğit, bir geometrik dizideki birden fazla terimin indislerinin toplamını indisi kabul eden terimin diğer terimlerin çarpımına eşit olacağı kavram yanılgısına sahiptir. Ancak kitabında gördüğü bir AN geometrik dizisinin sahip olduğu bu kavram yanılgısıyla da çelişmediğini görmüş. Şimdi bu ne anlama gelir? Öncelikle biz aslında burada yeni bir kural aslında ne yapmışız? Üretmişiz. Sadece elimizdeki dizi için bu kural geçerliymiş. Normalde bir kavram yanılgısı, fakat bu kural bu AN geometrik dizisi için geçerliymiş arkadaşlar. Ve dikkat edin, bu geometrik dizide ikinci terim birinci terimden 2 fazla olduğuna göre A4 kaç olabilir demiş. Öncelikle yorum yaparken sırasıyla şu şekilde gitmenizi tavsiye ederim. Diziler sorularında bunları görmek için aslında bu ifadeleri böyle yazmak sizler için çok da faydalı olacaktır. Yani A1, A2, A3, A4, A5 şeklinde. Bakalım bu dizimiz nasıl gidiyor? Bunları anlamamızı sağlayacak. Peki Yiğit'in gördüğü bu kural neydi? Dikkat edin. Bir geometrik dizideki birden fazla terimin indislerinin toplamını kabul eden terimin, dikkat edin, indislerinin toplamını indisi kabul eden terim. İndis ne demektir? İndis arkadaşlar buradaki n değeridir. Öncelikle bu bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Evet, karşımıza çok çıkmayan bir kavram, ancak indis kavramı Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında geçirdiği bir kavram. Dolayısıyla da bu kavrama dikkat edelim. AN aslında buradaki n değeri, dikkat edin. Burada bir geometrik dizimiz var. Diyor ki aslında birden fazla terimin indisleri toplamını, dikkat edin, indisi kabul eden terimin, yani aslında A1'e ve A3'e baktığımızda görmüş olduğunuz bu terimlerin indislerinin toplamı kaç? 4. Yani aslında bu 4'ü indisi kabul eden bu terimin ne olduğunu biliyoruz. Diğer terimlerin çarpımına eşit olacağını bilmiş oluyoruz. Bu şu an bizim için böyle bir ifade anlamına geliyor. Peki siz bunu burada yazdığınızda sizin elinize ne gelecektir? Aslında burada önemli bilgi görmüş olduğunuz gibi altta verilmiş bize. Altta verilen bilgi de bize diyor ki sizler için diyor aslında buraya baktığımızda Bir geometrik dizide, yani bu elimizdeki geometrik dizide ikinci terim birinci terimden ne demiş oluyor? 2 fazla demiş oluyor. Öyle değil mi? Biz burada neyi anlıyoruz? Biz burada şunu anlıyoruz aslında. Sizin burada diyelim ki bir mesela A1 için, A2 için, A3 için herhangi değerler verebiliriz. Buradaki mantığımız aslında şuradan geliyor. Az önce söylediğimiz gibi aslında bu iki terimin çarpımı mesela bu terime eşit. Neden? Çünkü 2 ile 3'ün toplamı 5'e eşit. Böyle bir aslında kavram yanılgımız var. Bunu sorumuzda kullanacağız. O zaman biz buradaki haliyle şunu biliyor muyuz aslında? Siz mesela az önce dedik ya 2 ve 3'ün çarpımının bu olduğunu biliyorsunuz. Bizim dizimiz nasıl bir dizi olsun? Bizim dizimiz örnek verelim ki işte M ile başlayan, sonrasında da her çarpım değeri MR olan bir geometrik dizi olsun. Yani R ortak çarpanıyla sürekli çarpılan R olan, MR olan, sonra MR kare olan, sonra MR küp olan belli bir dizi halinde gitsin isterseniz. Şimdi buraya baktığımızda aslında sizin ifadenizde ne demiştik? Bununla bunun çarpımı buna eşitmiş. Yani bu ifade bize neyi getiriyor dikkat ederseniz? M kare R küp eşittir M R üzeri 4. Değil mi? Mesela gelen bir ifade bizler için bu anlama geliyor. Peki bu anlama göre baktığımızda nasıl bir ifademiz var dikkat ederseniz? Buradaki ifademizde sadeleştirmeleri, gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda aslında ne olmuş oluyor? Solda M ifadesi, sağda ise R ifadesi kalmış oluyor. Dolayısıyla da M ve R bizler için nedir dikkat ederseniz eşittir çıkmış oluyor. Peki o zaman M ve R birbirine eşitse bu ne anlama geliyor arkadaşlar? O zaman artık R gördüğümüz yerlere M yazabiliriz. Ya da M gördüğümüz yerlere R yazabiliriz. Aslında terimimizin ve bu şekilde bu örüntümüzü, bu dizimizi terimlerini tekrardan yazacak şekilde düzenlersek dikkat ederseniz aslında R, R kare, R küp, R üzeri 4, R üzeri 5 olarak ilerlemiş oluyor. Çünkü M demek zaten R demekmiş. Dolayısıyla aslında dizimiz bu halde mi? Evet, bu halde. Peki dizimizi bu haliyle bakarsak önemli bilgimiz neydi? İkinci terimin birinci terimden 2 fazla olduğuydu. Yani R kare ifadesi aslında bizim R ifademizden 2 fazlaymış. O halde burası için şunu söyleyebilir miyiz? Hepsini sol tarafa toplayalım. R kare eksi R eksi 2 ifadesi sıfıra eşit mi? Eşit. O zaman R ifadesini şu şekilde açabilir miyiz? Evet, açabiliriz görmüş olduğunuz şekilde. Çarpımları çünkü eksi 2R artı 1R eksi R geliyor görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla da aslında sizin ifadeniz neymiş? İkinci dereceden denklemleri bu şekilde ayırdığımızda R eksi 2'ye R artı 1'miş. Bunu söyleyebiliriz. Tabi burada aslında eksi 1 ve yani aslında ifadelerimizin dikkat ederseniz 2 ve ne olduğunu görüyoruz köklerimizin. Eksi 1 olduğunu görmüş oluyoruz. A4 kaç olabilir demiş bize. Buradaki ifadeye göre A4 dediğimiz şey aslında R üzeri 4'tür görmüş olduğunuz gibi. R üzeri 4 ifadesi o halde ne olabilir? Mesela burada alacağımız 2 sonucuna göre, 2 köküne göre aslında 16 çıkmış olabilir diyebiliriz. Ve tabii ki buradaki ifade yine Bizler için farklı ifadeler de alabilir. Çünkü burada başka kökümüz de var. Bize eğer bir soruda işte ortak çarpanla alakalı belli bir sınırlama vermediyse negatif, pozitif gibi bunu da kullanabiliriz. Ama görmüş olduğunuz gibi istediğimiz değeri aslında ne yapmış olduk? Buradan 50 etmiş olduk arkadaşlar. Sorumuza dikkat etmemiz gereken yerler aslında buradaki çarpım durumları. Dizi konusu aslında bizler için asla zor değil. Tabii ki burada sadece bilmemiz gereken ufak tefek bazı kök bilgiler var. Bunları bildikten sonra sorun yok. R üzeri 4 tabii ki buradaki eksi 1 değerine göre arkadaşlar, eksi 1 köküne göre ne de olabilirdi? 1 de çıkarabilirdi. Ama olabilir sorusu olduğu için şıklarda yalnızca bunlardan birisi olmuş olacak. Dolayısıyla da cevabımız Ceyhan şıkkı demiş olalım. Umuyorum ki anlatabilmişimdir arkadaşlar. Anlamadığınız bir kısım varsa bize yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Aynı zamanda önümüzdeki soru çözüm videoları içinde haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki video çözümde tekrar görüşmek üzere.